Peki buyurun. Bir tane daha alayım.
Örneğin Covid aşısı e, yapan ülkeler bunu yaklaşık yüz sterline yapıyor demişti Sayın Cumhurbaşkanı. Ya bunu bilmesi mümkün değil. Bunu kendisine söylediler. O da söyledi. Sonra dedi ki pardon. Yani pardon demez demedi de yani sustu. Gerisi gelmedi. Açıklamalar yapıldı ki onlar da bedava yapıyor. Yani İngiltere yüz sterline yapıyor diye Sayın Cumhurbaşkanı kendi ağzıyla söyledi. Sayın Cumhurbaşkanı zaman zaman e, ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın bilerek yalan söylediğine inanmak istemiyorum. Bilerek, isteyerek halkı yanıltmak istediğine inanmak istemiyorum. Ama yani Adnan Menderes <laughs> Havalimanı'nı biz yaptık diyorsa, bakın burada bir problemimiz var. Devlete güven böyle sarsılır. Adıyaman Havalimanı'nı biz yaptık diyorsa, e, benim bölgem Silifke Mersin arasında demiryolu hattı bile yokken e, Mersin Silifke arasını hızlı trene bağlıyoruz diyorsa, bakın yüzlerce örnek sayabilirim. Camide içki içkilerden tutun da işte başörtülü bacıma şunu yaptılar ve bir türlü asla bu cuma açıklayacağım dediği şeyler hep hafızalarımızda. Bu ne demektir Hande Hanım? Sayın Cumhurbaşkanı zaman zaman yanılıyor olabilir. O nedenle bizim görevimiz muhalefet olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanıldığını düşündüğümüz yerlerde ya da yanıldığına kanaat ettiğimiz durumlarda açıkça korkmadan, hiçbir eleştiriye de e, hiçbir eleştiriden çekinmeden fikrimizi söylemektir. Bunu yaparken de bu şekilde hükümeti düşürmek diye bir şey olmaz. Bakın bu şekilde hükümet düşerse bizim de işimize yaramaz. Hükümet devleti güçlü bir şekilde koruyacak. Ekonomi güçlü olacak. Biz isteriz ki AK Parti hükümeti ekonomiyi güçlü yapsın. Biz isteriz ki AK Parti hükümeti dış ilişkilerde gayet iyi bir yere getirsin Türkiye'yi. Çünkü zaten eşyanın tabiatı gereği inişe geçtiler. Biz geleceğiz. Böylece AK Parti'nin iyi yaptığı şeyleri daha da iyiye götürme şansını elde edeceğiz. Ama iş kötüye giderse, yani ekonomi çakılırsa, uluslararası ilişkilerimiz bozulursa, biz geldiğimizde bunları düzeltene kadar çok zaman geçer. O yüzden Türkiye'nin başarısı için birinin bıraktığı yerden birimizin alması gerekiyor. O yüzden birbirimizi dinlememiz gerekiyor.
Peki. Peki.
Yani